Ne oluyor lan? Ana. Beni köpeğin gibi kullandı. Asla. Çekil lan. Çekil lan abi. Ya bırakın lan beni. Bırakın. E bunu nasıl durduracağım şimdi? Hmm, öyle mi yapacağım? Yok. Ne yapacağım oğlum? Ya dur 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 dur. Bak bir şey yapma hemen. Ç- çekilme oğlum. Ver lan onu bana. Gidin lan. Yaklaşmayın bak. Gelme lan. Gitme gerizekalı. Aa. Ver lan onu bana. Şimdi sıçtım köpeğime. Sıçtım ağzına. Sıç ağzına oğlum. Aa! Lan. Hocam. Ne yapıyorsun oğlum burada? Hocam kırmızı orada yani. Enderman falan. Biz buradayız ya. Hocam. Aa, hocam. Hocam durun. Hocam bir dakika. Bir dakika. Lan oğlum. Seni var ya. Ben karate biliyorum lan. Bir dakika. Ben karate biliyorum oğlum. Beni vurmak kolay mı lan? Ee, gel lan buraya. Gelme lan. Gelme lan. Lan, hayır. Lan bırak beni. Bırak lan beni. Ah, bir daha. Hayır. O kılıcı seni götüne sokarım lan.
Aa, aa, aa. Aa, aa. Gel buraya. Seni patak patak edeceğim. Göreceğiz ben kimi patak edeceğim. Yapma. Aa, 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 aa. Ya buraya turuncu. İyi. Ağla yavrum da. Aa, aa, aa. Kaçmanın bir yararı yok. Yararı yok. Saldır saldır saldır. Aa, ay ay. Işınlanmanın bir yararı yok. Aptal. Evcil hayvanına veda et turuncu. Aa, yakaladım seni. Sağ ol. Ha? Aa. Aa! Gel bakayım lan. O, ne oluyor? Hı? Aa, aa, aa. Lan ne oluyor arkadaşlar? Aa! Ne sonunda geldim la. Aa! Ha? O ne oldu? Hadi beyler koşun. Beyler üç deyince saldırı yapacağız, tamam mı? Tamam turuncu. İki, üç. Aa! Aa! Bir bir altı ha? Bir bir altı ha? Gelin lan. Ya, bu da ne? Bu da ne? Aa. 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 Kim lan bu? Aa. Aa. Dur kırmızı. Bu işe son vereceğim. Aa. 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 Lan hayır hayır hayır. Dur. Kırmızı gel. Aa. Aa. Arkadaşımı bırak. Vur vur mavi vur. Lan. Aa. Hayır. Hayır. Pes, pes edin artık. Pes edin. Küçük kahramanlar. Küçük kahramanlar. Hı. Bunu kim halledecek? Artık sonumuz geldi beyler. Gelmedi, merak etmeyin. Mor.
Hayır. Dur. Sakın gitme. Boşlukta yok olabilirsin. Kendimi feda ettim. Etsem bile en azından giderim. Aa, çekil. Aa, hayır. Hayır. Aa, aa, aa. Aa, ne oluyor? Aa, oğlum. Ha? Ee, ya, baba. Ne? Ne? Aa, baba gel. İşte bu baba hadi. Ee, bu iş burada bitecek Allah. Aa, ah, ha? Ha? Hayır. Hayır. Ha? Ne? Ne? Hayır. Dur. Affet beni lütfen. Sen, sana yardımcım oldu. Seni köpek gibi kullandığım için çok pişmanım. Çok özür dilerim. Ee, hayır. Çekil şuradan. Git. Yardım edin. Hayır. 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 Geliyorum. Aa, aa, aa. Aa, aa. Beyler de durdurak şunu. E ne yapacağız? Aa, elim yandı lan. Bir dakika. E, durmadı bu. Bir de, bir de ben yapayım. O yeri geldi. Hmm. Tamam beyler beni takip edin, anladım. Ne oldu oğlum? Aklına ne geldi gene? Sadece takip edin beni. Aa, aa, aa. Tamam. Sadece beni kollayın beyler. Tamam dostum. Oh hayır. Hey merhaba. Merhaba beyler. Hadi buradan gelin. Aa tamam. Gelin gelin beni takip edin.
Hayır hayır. Zıpla zıpla. Böyle. Hı. Aa, abi. Ben tamam yakaladım. Hayır. O altın olacak. Ya. Ha. Alo. Aa, burası. Evet. Ha? Bu da ne? Ben değil miyim bu? Evet, bu benim. Oğlum. Minecraft. Evet. Minecraft'ı yok etmelisin. Aa. Lan. Oğlum. Hayır. Hayır hayır hayır, bu ben değilim, bu ben değilim. Dur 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 şunu, dur dur, bu ben değilim, bu ben değilim. Hayır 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 hayır. Ben bu değilim. Hı? Aa, kırıldı. Bu ne? Ne? Ya. Ha? Aa, domuzum.
Oo. Ha? A- ayağa kalkın lütfen. Ha? Beyler. Oh, iyi misiniz? Ben iyiyim, merak etme. İyi. Hmm. Aa, artık. Merak etme. Bu tarz sana yakışıyor. Aa. Hadi. Ee, oo. Evet. Al bakalım senin olsun. Ana! Özledim ben seni. Ama domuza daha çok yakıştı. Muz kralı. Yay! Ah. Peki siz? Seninle birlikte kendi hayatımı kurmaya çalıştım. Hadi gel. Hoşçakalın Melek. Artık başka işimiz kalmadı. Aa. Ha, aslında kalmış ha. Turuncu. Hadi sen git. Ben de koyayım buraya. Tamam. Seni yuvana koyma vakti geldi. Tamam. Hop.